İşlerinin gelişmesi için ortaya koydukları gayretler için hasreten teşekkür ediyor, saygılar, sevgiler sunuyorum. Muharip gazilerimiz için zaten söyleyecek bir şey yok. İnsan bedenini, canını bir ülkesi için feda etmeyi göze alıyorsa, bunun için elinden gelen her şeyi yapıyorsa ona saygı duymak bile düşüncelerimizi ifade etmeye yetmez. Herkesin çıkarlarını, hesaplarını öne aldığı bir dünyada değerleri, başka insanların huzurunu, fedakarlığı hayatının merkezine almak gerçekten takdire şayan bir hadise. Bu anlamda ben tüm gazilerimize teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bugün inşallah Gaziler Derneğimiz ve belediyemiz ortaklığıyla güzel bir programı icra edeceğiz. Tabii bana bir günde böyle ona yakın programa katılma görevi verilince her programa da katılma gayreti içerisinde olan bir insan olarak doğal olarak programımızın sonuna kadar katılamayacağım. Programımızda çok değerli milletvekilimiz Erol Kaya teşekkürler. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Bu anlamda emeği geçen tüm dostlarımıza, Gaziler Derneğimize, belediyemiz görevlilerine, burada sahnede icra edecek saz arkadaşlarına ve değerli sanatçımıza ve katılan tüm misafirlerimize teşekkür ediyor. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Efendim çok teşekkürler. Sağ olun.